Söylüyor sana.
Sinan sen hariç, Apo hariç, Ertem ve Rasim dünyada yokken ben mala vururdum.
Ha, bir
Mala biliyorum hocam.
Mala vurmanın ne olduğunu bilir
dakika nasıl?
İşte mala o.
misiniz?
Hocam bir dakika.
Mala o abi, elindeki maladır.
Mala vurmak
Elindeki maladır abi. Ne oluyor Allah'ım ya? Mala, elindeki maladır o. Sıvanın, bakın o sıvacı çocuk, sıvacı kardeşin elindeki, gülmeyin. Sıvacı kardeşin elindeki maladır. O, evet hocam. Ben de mala vurdum evet. Küçükken ben de, ben de mala vurdum.
bin dokuz yüz bin dokuz yüz
Ben de bakın ben küçükken bakın ben küçükken yapmış olduğum her daim işlerden ara sıra böyle inşaatlarda da sıva, boya böyle çalışırım. Kısa kısa böyle kısa metrajlı çalışırım. Evet hoca gibi o gördüğünüz sol elle tahtaya tuttuğu zaman sağ eliyle o gördüğün çimentoyu, arçı, onun adı maladır.
mala vurmakta en önemli unsur şudur.
Mala vurursun, mala vurursun.
O malaya, malaya, bir dakika Sinan, ben bu işin uzmanıyım.
Malayı
Sıvacı derken yaptık, ekmeğimizi yedik.
hocam, hocam sen boyacısın.
Ben sıvacıyım.
Sen yok, sıvacı değilsin. Sen sıvacı değilsin. Sen ya niye gülüyorsunuz kardeşim ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dinle, bir dinleyin lan! Bir dinleyin, bir dinleyin.
Ya niye gülüyorsunuz ya? Yine delirteceksiniz beni ya. Niye gülüyorsunuz ya? Ne var komik, ne var ya?